12 yaşımda doktorlar tarafından müsküler distrofi Becker hastası olduğumu öğrendim. Halk diliyle kas hastasıyım. Hastalığımın sebebi vücuttaki protein eksikliğinden dolayı çıkıyormuş. Ben de bunu 12 yaşımda öğrendim. Benim için çok zor bir dönemdi. Çocukluk dönemim zor geçti. Hep hayatım bir mücadeleyle geçti. Hastalığımın ilk belirtilerinde oturup kalkmada zorluk çekmeye başladım. Tıbben çaresi olmadığını öğrendim. Annemin yardımıyla, ailemin yardımıyla, hep ailemin desteğiyle bugünlere geldim. Elimden gelen çabayı gösterdim. İçime kapanıktım. Evden dışarı çıkamıyordum. Fakat zamanla evden dışarı çıkmaya başladım. Birçok zor dönemlerden geçtim. 14 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızla meclis grup toplantısı çıkışı kendisiyle görüşme imkanım oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza şiir hediye ettim. Sivil Toplum Hareketi Engelliler Koordinatörüyüm. Sivil Toplum Hareketi'nde engellilere kaldırım sorunlarını, rampa sorunlarını, otobüslerde ulaşımlarında elimizden geldiğimizde projeler üretmeye çalışıyoruz. Guinness Dünya Rekorlar kitabına adımı yazdırmak istiyorum. 5 tane üniversite bitirdim. 6. ve 7. üniversitelerimi okuyorum. Bankacılık ve sigortacılık ön lisans mezunuyum. İş sağlığı güvenliği ön lisans mezunuyum. Uluslararası İlişkiler lisans mezunuyum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi lisans mezunuyum. İş sağlığı ve güvenliği bölümüne yüksek lisans yaptım. Şu an eğitim hayatıma devam ediyorum. Atatürk Üniversitesi Sosyoloji bölümünde lisans okuyorum. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde kamu yönetimi bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Buradan Guinness Dünya Rekorlar Kitabı Türkiye temsilcisinin sesimi duymasını istiyorum. Bana geri dönüş yapmasını istiyorum. İtalya'da 8 üniversiteyi de 2002 yılında Guinness'e ismini yazdıran biri de Google'da araştırırken buldum. Ben dedim ki engelliler kategorisinden kendi adımı yazdırmak istiyorum. Ben azmettim, 5 tane üniversite bitirdim. 6. 7. üniversitemi okuyorum. Engelli olmak başarıya engel değildir. Hayaller engelsizdir. 6. ve 7. üniversitelerimi okuyorum. Bankacılık ve sigortacılık ön lisans mezunuyum. İş sağlığı güvenliği ön lisans mezunuyum. Atatürk Üniversitesi'nde sosyoloji bölümü yazdım. Şu an okuyorum. Kamu yönetimi bölümünde. Sevdiğim bölüm iş sağlığı güvenliğiydi. Hani B sınıfı iş güvenlik uzmanı olabilmek için 3 tane diploma. Kendileri beni azmimden dolayı tebrik ettiler.